Rock müziğin en güçlü seslerinden Hayko Cepkin reklam yıldızı oldu. Şimdi çekimlerin kamera arkasında yaşananları ve Hayko Cepkin'in birçok bilinmeyenini anlattığı sıcak sohbetimizi ekrana getiriyoruz.
Çılgın adam Hayko Cepkin reklam yıldızı oldu.
Gel lan buraya.
Şöyle bir tepeden tırnağa süzelim diyoruz. Bakın Hayko Cepkin nasıl bir muziplik yapıyor.
Kotun altına giydiği boğazlı spor ayakkabısıyla.
Magazin seslendirmek istiyor galiba. Neyse dönelim konumuza.
Bol bir herifim yani sonuç itibariyle sadece e, standart reklam yüzü olarak olmak yerine yapabileceğim, yani katabileceğim şeyler varsa onları da yapmayı arzu ederim.
Bir içecek firmasının reklam yüzü oldu Hayko Cepkin. Reklamda rahmetli Barış Manço'nun Lambaya Püf de şarkısının müziği kullanıldı. Yıllardır dikkat çeken imajının kaynağı ne acaba?
Ben bir yere girdiğim zaman arada kaybolmam. Hep gözüken olurum yani bu da evet yani ben öyle olmayı ben öyle olmayı seven bir adam oldum ama diğerleri o kalabalığın içerisinde kaynamak istedi.
Reklamdaki rolü de sıra dışı tabii ki.
Ben halkın arasında çeşitli alanlara sızıyorum. Bir anda oluşup sıkıntısı olan, oflayan adama ferahlatmaya çalışıyorum. Yani e, fantastik bir halk içi kahraman gibi bir şey söz konusu olacak inşallah.
Çocukluğu da oldukça ilginçmiş Hayko Cepkin'in.
Çocukken çok haylaz, çok yaramaz, çok bence çirkin bir çocuktum. Ee, eski videoları annem babam falan filan seyretmeyiz yani, hiçbirimiz seyretmiyoruz.
Aman efendim ne demek, hepimizin çocukluk yıllarında ufak tefek yaramazlıkları olmuştur.
Gel lan buraya dombuk. Kim? Hayvan severim diyorsun. Her zaman.
Şu magazin programı seslendirme işine fena kafayı takmış durumda Hayko Cepkin.
Ve üzerindeki şeyle koluyla birleştirdi. Sağ dekoltesi, dekoltesiyle falan yaptı.
Bir özelliğini daha öğreniyoruz çılgın rockçının. Fena halde mükemmeliyetçiymiş.
Ben bazen bakıyorum bazı besteler çok kötü ama böyle çok iyiymiş gibi arkasında duruyor. Ama kötü. Yani birinin o kişiyi de uyandırması lazım. Acı güzel değil şarkı. Çıkmayalım bununla falan yani. Etrafınızın da bu manada iyi olması lazım.
Bir insana en büyük iyilik onun yüzüne gerçekleri söylemek diye de ekliyor ve ben herkesin yüzüne direkt gerçekleri vururum diyor Hayko Cepkin.
Söylerim direkt. Yani inan ki kötülük söylememek. Mesela demo dinliyorum bir çocuk. Çocuk kötü yani. E, hayatıyla oynamak gibi bir şey o.
Oyunculuk ve komediyi düşünüyor mu acaba?
Abartı komediyi sevmem mesela. Yani sadece dümdüz dururken insanları güldürebileceğimi düşünüyorum. Bu da durum komedisidir yani. Ee, abartılmış, aslında olmayan e, e, ve büyük oynayan, sırf güldürmek için çabalayan bir adamı mesela asla ve asla oynamam.